Sevgili izleyenler, masa tenisi Amasya Spor Salonu'nda devam ediyor. Konuğumuz var. Konuğumuz Çorum'dan. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam siz tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. E, tabii Nadir Solak, Çorum Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü olarak çalışıyorum. Yine aynı zamanda Türkiye Masa Tenisi Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, Amasya bugün Amasya Masa Tenisi Minikler Bölge Müsabakaları için geldik. Çok güzel bir atmosfer. Emek veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, minikler büyük heyecan içerisindeler. Şu anda bazı çocuklarımızın belki ilk maçı, ilk müsabakası. Çok güzel geçiyor. Heyecanlarını atıyorlar. Ee, Amasya'yı da çok seviyoruz. Çorum olarak komşu ilimiz, e, yakın ilişkiler içerisindeyiz. Çok güzel insanlar var. E, çok çok teşekkür ediyorum bu e, organizasyonun hazırlanmasında emeği olan herkese. İnşallah e, gelen takımlarımız da güzel rekabet içerisinde yarışmalarını tamamlayıp sağ salim şehirlerine dönerler diyorum. Tabii buraya gelmişken de Amasya'nın güzelliklerini, tarihi ve turistik yerlerini gezmelerini öneriyorum. Ee, çok güzel yerleri var gezilmesi gereken. Ee, e, özellikle de ırmak kenarında e, gelmişken mutlaka görmeden gitmesinler. Ee, onun dışında bu e, röportajı gerçekleştirdiğimiz Amasya Spor e, sıfır beş e, kanalı yöneticilerine, emek veren, röportajı yaptığımız e, büyüklerimize de çok çok teşekkür ediyorum.
Peki hocam, Çorum'daki yapılanma masa tenisiyle ilgili bir de bir bilgi verir misiniz?
Tabii masa tenisinde Çorum'da e, şu anda çok üst düzeyde bir masa tenisi var. Belediyemizin e, şu anda Süper Lig'de iki tane hem erkek hem bayan takımı Süper Lig'de yarışıyor. Yine ikinci Lig'de bir takımımız var. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün yine takımı var. E, iki tane onun dışında spor kulübümüzün yine takımları var. Şu anda toplamda üç tane Süper Lig'de Çorum'un masa tenisinde takımı bulunuyor. Ee, güzel bir rekabet var. Çorum gerçekten masa tenisinin şu anda beşiği. Yüzlerce e, Türkiye derecesi çıkan bir ilimiz masa tenisinde. Şu anda milli takımda yarışan Çorumlu sporcularımız mevcut. E, iki, belediyemizin iki tane, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün de bir tane, üç tane spor salonumuz var. Spor Bakanlığımızın yatırım programına da alınan belediyemizin öncülüğünde bağımsız bir masa tenisi salonu projesi de devam ediyor. En kısa zamanda da ihalesine çıkılacak. Masa tenisini Çorum çok seviyor. Amasya'yla da inşallah dostça bir şekilde yakın olmamızdan dolayı İyi ilişkiler geliştirip masa tenisi branşının iki ile de karşılıklı gelişim için de açığız. Ee, buradan Kutlu Bey okulları ilimize geldiler, ortak antrenman yaptık, maç yaptık. Yine her zaman Amasyalı her türlü kulübü, masa tenisi sporuyla ilgilenenleri her zaman misafir ederiz. Beraber ortak çalışmalar yapabiliriz. Tabii bu teklifimiz diğer branşlar için de geçerli. Çorum Belediyespor olarak her zaman kapılarımız Amasyalı spor severlere, Amasyalı insanlara açık. Her zaman bekleriz karşılıklı ortak projeler ya da sporcu gelişmesi için yapılabilecek ne varsa belediye olarak elimizden geldiğince hazırız. Bekliyoruz inşallah Amasyalı spor severleri.
Sayın hocam, biz teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi ayırdığınız için. Biz başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Amasyalılara selamlar.